Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli farklı bir tarifle geldim. Yabani sarımsak otlu yağlı ekmek yapacağız. Çok güzel bir tarif olacak. Hemen başlıyoruz. Öncelikle hamurunu yapmakla başlıyoruz. Bunun için 3 su bardağı kadar un, üzerine 1 tatlı kaşığı dolusu tuz ilave ediyorum. Hemen ardından bir paket instant kuru maya ekliyoruz. Sonrasında ılık suyumuzu göz kararı yavaş yavaş ilave ediyoruz. Ilık suyunuzu yavaş yavaş ilave edin. Birdenbire dökmeyin. Tarifin detayları net bir şekilde açıklama kısmına yazıyorum her zaman. Oradan bakabilirsiniz. Aklınıza takılan soru herhangi bir şey varsa yorum kısmına bırakabilirsiniz. İlk görüşte geri dönüş yapıyor oluyorum her zaman. Şimdi hamurumuzu tamamen toparlanana kadar yoğuruyoruz. Az çok toparlandı. Bakın bu şekilde. Sonrasında bir yemek kaşığı kadar yağ ekliyorum. Tekrardan toparlıyorum. Hamurumuzun biraz daha böyle yumuşak, pofuduk olmasını sağlayacak. Bu tarifle yaklaşık 3 adet yapacağız. Bakın hamurumuzun kıvamı bu şekilde. Üzerini streç filmle örtüyorum. Kenara alıyorum. Bir taraftan iç harcını hazırlıyoruz. Bakın bu şekilde bahsettiğim ot böyle. Yabani sarımsak otu diye geçiyor. Bizim oralarda buna sirim diyoruz. İşte kimi yerlerde sirim, sirmo diye değişiyor. Hem pişmiş hem pişmemiş halini gösterdim. Şimdi bir taraftan tavamızı alıyoruz. Tereyağını ekliyorum. Tereyağı tamamen eridikten sonra üzerine yarım su bardağı kadar sıvı yağ ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kadar tuz ekliyorum. Karıştırıyorum. Toplam 1-1,5 su bardağı kadar un kullanıyoruz. Çok az bir miktar un ekledikten sonra şöyle bir yemek kaşığı kadar kavurdum. Sonrasında çiğ olanı ekliyorum. Karıştırıyorum. Bunu 1-2 kavuracağım bu şekilde. Hemen zaten yumuşuyor.
Sonrasında kalan unumu da ekliyorum. Tekrardan kavuruyorum. Çok lezzetli, güzel bir ot. Eğer bunu bulamazsanız taze yeşil soğanlı da yapabilirsiniz. Aynı tarifle sadece yabani sarımsak otu yerine yeşil soğan kullanabilirsiniz. Şimdi pişmiş olanı da ekliyorum. Daha önceden pişirdiğimi. Tekrardan kavuruyoruz. Çok ayrı bir lezzetli oluyor. Muhteşem, farklı bir şekilde. Böyle nasıl anlatsam da bilemiyorum. Bakın hamurumuz da kabardı. Şimdi havasını alıyorum. Masamızın üzerine az bir miktar un ekliyoruz. Hamurumuzu son kez toparlıyoruz. Toplam 3 eşit parçaya bölüyorum. Bu şekilde bezelerimi hazır ediyorum. Üzerini streçle örtüyorum ki sertleşmesin. Ve başlıyoruz. Elimle 1-2 açtıktan sonra oklava veya merdane yardımıyla açıyoruz. Çok inceltmeden, çok da kalın olmayacak şekilde hamurumuzu açalım. Öyle şekli önemli değil çünkü zaten saracağız. Bu yüzden herkes yapabilir yani. İç harcımızı da 3 eşit parçaya bölüyoruz ki hepsine eşit miktarda az çok pay edelim. Ve iç harcımdan şöyle alıyorum. Her tarafına eşit gelecek şekilde ekliyoruz. Çok farklı, ayrı bir lezzetli oluyor. Eğer daha önce denemediyseniz mutlaka deneyin diyorum. Yerken parmaklarınızı yiyeceksiniz. O kadar lezzetli oluyor. Her tarafına bu şekilde sürdüm. Şimdi kenar kısımlarından şöyle kapatıyorum.
Ve gelişi güzel sarıyoruz. Bir miktar un alıyorum. Ezmir de kenara gelmiş, kendi tabletinden beni çekiyor. Az çok düzelttikten sonra oklava yardımıyla açıyoruz. Çok inceltmeyeceğiz. Kalın da olmayacak şekilde normal kalınlıkta açıyorum. Tavanızın büyüklüğüne göre açın. Tavamı hafifçe şöyle yağlıyorum. Ve dikkatli bir şekilde ekliyoruz. Şöyle düzeltiyoruz her kenarına. Bıçak yardımıyla birkaç delik açıyorum. Bu da kapağı aynı şekilde yağlıyorum. Üzerine kapatıyorum. Klasik tavalarda yapabilirsiniz. Hatta istiyorsanız fırına da atabilirsiniz. Diğerinden aynı şekilde devam ediyorum. Bakın o kadar güzel hamurumuz oldu ki hemen 1-2 vuruşta zaten açılıyor. Dediğim gibi şekli önemli değil. Zaten sarıyoruz. Şöyle arada sallayalım diğerini. Yapışmasın. Kontrol edelim. Unutmayalım. Bu arada beni buraya kadar izlediyseniz lütfen yorum kısmına bir emoji dahi olsa bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. Daha fazla kişiye ulaşmamı sağlarsınız. Şimdiden teşekkür ediyorum. İç harcımızdan şöyle bolca ekliyoruz. Aynı şekilde kenarlarını kapatıyoruz. Bakın kontrol ediyorum, alt kısmı pişmiş. Kapatıp çeviriyoruz. Diğer katı için de yapışmasın ve güzel pişsin diye kenarlarından yağlıyoruz. Ve diğer tarafını pişirmeye bırakıyoruz. Devam ediyoruz. Şöyle göstereyim. Mis gibi oldu. Mis gibi koktu buralar.
Bu şekilde gelişi güzel sarıyorum, toparlıyorum. Üzerine hafif un serpiyorum. Zaten yapışmıyor. Bu şekilde hamurun her tarafına yağ gitmiş oluyor, iç harcı ve ayrı bir lezzetli oluyor. Bakın ilk koyduğumuz pişti bile. Onu bir tabağa alıyorum. Üzerine örtüyorum sertleşmemesi için. Diğer kenardan devam ediyoruz. Hiçbiri oyalanmadan, beklemeden zaten bir tanesini atıyorsunuz. Diğerini yaparken o pişiyor. Ara ara kontrol edelim tabii. Sonuncusunda aynı şekilde yapıyoruz. Bu arada sıkılmamanız için videoyu hızlandırdım. Her aşamasını da göstermeye çalıştım. Bizim oralarda, köylerde bu sirim kolaylıkla bulunuyor. Ama siz eğer bulamazsanız dediğim gibi taze yeşil soğanla da aynı tarifle yapabilirsiniz. Öyle de güzel oluyor. Aynı şekilde devam ediyoruz. Sonuncusunu da koyuyorum. Ve işte sirimli yağlı ekmeğimiz servise hazır hale geldi. Gerçekten çok lezzetli görünüyor. Mutlaka deneyin diyorum. Pişman olmazsınız. Şöyle gösteriyorum. Bakın iç kısmını görüyorsunuz. Mis gibi de koktu. Çok ayrı güzel bir lezzet. Şöyle bir parça alıyorum. Tadına doyum olmuyor gerçekten. Şahsen ben ye ye doymadım. Şöyle bakın görüyorsunuz mis gibi.
Bir parça da alıyorum. İnanılmaz lezzetli. Mutlaka deneyin diyorum. Bir yudum çayımı da alıyorum. Ve eğer beni buraya kadar izlediyseniz lütfen beğeni ve yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Eğer abone değilseniz hemen aşağıdan abone olabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Başka güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.